Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nurettin Yıldırım. Bugün sizlere yeni almış olduğum Huawei MatePad on bir iki bin yirmi üç modelini tanıtacağım. Bu tabletin iki bin yirmi üç modelini Türkiye'de ön siparişiyle ilk alanlardan bir tanesi benim. Tablet dün elime ulaştığında açıkçası malzeme kalitesi beni çok şaşırttı. Çünkü bu, bu fiyata bu kadar fazla kalite beklemiyordum. Ben orta kalitede bir şey bekliyordum ama gerçekten tableti elinize aldığınızda bu malzeme kalitesini hissedebiliyorsunuz. Örnek verecek olursak tabletin bu kılıfı, hani dış dokusu vesaire gerçekten bu kaliteyi ortaya koyuyor. Biraz daha iç özelliklerine bakacak olursak eğer, tablet yüz yirmi sekiz gigabayt, altı gigabayt RAM'e sahip. Ee, bu tableti almamdaki en büyük sebeplerden bir tanesi, ben bu tabletle iki bin yirmi dört Y K S'ye çalışacağım. Yani bir öğrenci olarak bu tablete bakacak olursak en büyük özelliği, bir öğrenci için en büyük özelliği Huawei M-Pencil olacak. Huawei M-Pencil gerçekten, e, ders konusunda işlerimizi çok kolaylaştıracak. Ben buna inanıyorum. Nasıl diyecek olursanız, örnek veriyorum. Ben bu tabletle iki bin yirmi dört Y K S'ye çalışırken E B A Akademik Destek uygulamasını kullanacağım. Ve, e, Pakodemy uygulamasını kullanmayı düşünüyorum. Pakodemy belki bilmeyenleriniz olabilir. Bir soru çözüm uygulaması, içinde birçok, e, soru, e, bankası, yani birçok Y K S ve L G S adına sorular mevcut. Ve, e, bu kalemi örnek verecek olursak TouchNotes uygulamasından incelediğimizde, evet, bu tableti deneyimleyecek olursak mesela Nurettin Yıldırım yazıyorum. Bu şekilde tablete baktığımızda tablet gerçekten bir öğrenci için çok işlevsel. Buradan notlarımızı alabilir, P D F üzerinden sorular çözebilir ve, e, bir Y K S öğrencisi olarak aslında devletin yayınlamış olduğu örnek sorular olsun ve, e, konulara ait pekiştirme soruları olsun, bunları çözmek için, e, işime çok yarayacağını düşünüyorum açıkçası. Tablet bu şekilde. E, kameraya baktığım zaman kamera gerçekten, şimdi bu çek, benim çektiğim kamerayla çok belli olmayacak kamera kalitesi, fakat gerçekten kamera kalitesi insanı, e, şey yapıyor, yani tatmin ediyor diyebiliriz. Ee, çıkacak olursak beni yine bu tablette en çok cezbeden özelliklerden bir tanesi, biz bu tableti istediğimiz zaman e, bir bilgisayar olarak bu şekilde, yani klavye ile beraber kullanabiliyoruz ve istediğimiz zaman biz bu klavyeyi çıkarıyoruz. Şuradan direkt çok kolay bir şekilde çıkıyor zaten. Çıkarıyoruz ve bir tablet olarak kullanabiliyoruz. Bu tablet hakkında aklınıza takılan sorular olabilir. Ne bileyim, <laughs> merak ettiğiniz şeyler olabilir. Hepsini yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepsine cevap vereceğim ve gerekli duyduklarıma da video çekeceğim. Ee, bu video kusurlu olabilir. Örnek vereyim. <laughs> Yani yeni başladığım için birçok kusur olabilir videoda. Bunun için e, kusurlar affola diyorum. iki bin yirmi dört Y K S sürecinde benimle beraber çalışmak isteyen tüm herkesi abone olmaya davet ediyorum. İnşallah iki bin yirmi dört Y K S için gerçekten güzel videolar, e, study vlogs dedikleri videolar çekmeyi planlıyorum. E, abone olup beni mutlu edebilirsiniz. Şimdiden izlediğiniz ve abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Sorularınızı, tablet hakkında sorularınızı, iki bin yirmi dört Y K S dönemindeki hani nasıl ilerleyecek gibi şeklinde sorularınızı yorumlarda bekliyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.